Geçen gün bir arkadaş videoya yorum atmış. Abi işte oyun içerisinden seni takip ediyorum. Geçmişinde de çok güzel maçlar görüyorum. Fakat bunları YouTube'da göremiyoruz. Neden bu maçları <laughs> YouTube'a yüklemiyorsun demiş. Bunun sebebi birazdan izleyeceğin kesitlerde saklı. Hadi bakalım cevabı bulabilecek misin? Normalde eşit şartlarda bu adamın beynine vururum. Ama bu adam maalesef ki benden şu an daha güçlü. Aa, kestim. Benden daha güçlü olmasına rağmen kestim. Enayi. Sen ne yapıyorsun kanka? Senin sırtına vurdum bu arada, haberin olsun. Bak iki tane de fazladan kaldı. Bu kardeşlerim için. Ah, atamadım lan. Oğlum Cüneyt Arkın repliği boşa gitti. Çok vuruyorsun be. Ay gitse kesebilir miyim ki seni? Öl be! Öl be vicdansız! Yat aşağı.
Slain an enemy. Initiate retreat. Ult is not ready.
Evet, skorumuz 3'ün 1 olduğuna göre risk alıp burayı pushlayacağım. Çok fazla öne geçmem gerek. Ölürsem de Allah kerim. Abi please yapacaktım. Yemin ediyorum seni kesip Instagram'a atmak gibi bir düşünce geldi aklıma. Neden böyle bir şey geldi? Katsana Jin. Evet, attın şu anda Jin o videoyu Instagram'a. Şu anda <laughs> Change'i kestin. Evet, bu hareketten sonra utancımdan videoyu kapattım. Fakat yine de maçı kazandık. Bu tarz garip şeyler başıma geldikçe sizlere böyle editleyerek paylaşmayı düşünüyorum. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Herkese selamlar arkadaşlar. Dereceli maçtayız. Bugün Ajan Z kostümüyle, kolektör skiniyle Granger oynayacağım. Başlıkta gördüğünüz üzere clickbait sanmayın diye videoyu erken başlattım ve başıma gelen tuhaf şeyden sizlere bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere hesap kız arkadaşımdaydı. Bir haftalığını ona vermiştim.
Where is my target? Your team is picking.
Kendisi bu kış kutusundan etkinlikten hani bilet falan veriyor ya arkadaşlar, 450'lik açıyoruz. O etkinlikten veren biletleri basmış ve tekte kolektör Ajan Z kostümü çıkmış arkadaşlar. Yani bedavaya Ajan Z kostümünü aldım ama çok sevinemiyorum.
Let's make the whole world
İlk defa oynayacağım. Sevinemememin sebebi şu. Şimdi bende Transformers kostümü olduğu için zaten güzel bir kostüm. Ya benim kostümlere bakış açım şöyle, örnek veriyorum. Sende böyle kolektör vardır ya da legend vardır. Onun seviyesinde bir kostüm aynı hero'da olduğu zaman sevindirmez. Aynısı bende de oluyor. Mesela şey gibi. Nasıl bir örnek verebilirim?
Ben Hero kostümünü almıştım Chou'nun. Chou'nun Hero kostümünün efektlerini biliyorsunuz. Aynı şekilde Chou'da bir de Ejder Çocuk şeyi var. Ejder Çocuk zamanında bende olsun diye yani çok istiyordum daha doğrusu olmasını. Ama Hero'yu aldıktan sonra Chou Ejder Çocuğu da çıkarttım ve hiç sevinemedim. Aynı Hero'da böyle 3-4 tane şatafatlı böyle pohpohlu, artık nasıl bir örnek verebilirim ki? Böyle çok iyi skinlerin olması beni çok sevindirmiyor. Çünkü bende zaten Transformers vardı ama yine de fazla şey göz çıkarmaz. Beleşten <laughs> kolektör aldık lan. O mevzuya bak. Evet, yengeniz tüm şansını burada kullanmış arkadaşlar bu hesapta. Teşekkür ediyorum ona da ayrıyetten. Şöyle bedava kostümle oynayalım bakalım. Tadına bakalım. Çok fazla kullanır mıyım? Ya bilmiyorum. Transformers da güzel. Bunu da kullanırım. Bu da böyle iyi. Pahalı kostüm yani. Sırf pahalı diye kullanırım. İleride kullanacak olursam bilginiz olsun. Gösterişinden ziyade. Tigreal attırma bana smite'ı be.
Don't even try.
Gel. Flash'ını alalım gel.
You're music to my ears.
Bize kaldı değil mi? Tamam. Ben zırh botu alacağım bu el. Çünkü karşıda Natalie var. İşte Alucard falan var. Her ne kadar Yve'nin büyü hasarı olsa da <clears throat> orta oyuna kendimi zora sokmak istemiyorum.
So, no war.
Granger yakın bir süreçte tekrar meta'ya girebilir arkadaşlar. Granger çünkü mekanik bir hero. Şu an gerçi son 2-3 videodur bunu söylüyorum ama öyle yani bilgilerini diye söylüyorum.
Death.
Sonuçta her video aynı kişiler izlemiyor. Şu an bazı ormancılar metada diye bu tarz hero'lar pek şey yapmıyor. Meta'ya giremiyor. Gölgede kalıyorlar ama Granger her halükarda bence fena değil yani. Orta seviye bir jungle. Koridor aşamasında çok yani memnun etmiyor bizi ama jungle'da güzel çar.
I only my royal.
Geliyorum abi, geliyorum. Geliyorum da bu olmadı işte. Buna gerek yoktu bence.
Wanna take a look inside?
Turtle'ı verdik çünkü bununla beraber. Yüksek ihtimalle. Bizimkiler sabırlı davransaydı ikimiz de gelmiştik. Öldüm.
Let's make this oh my cross.
Hop. Bedava asist. Güzel, bizimkiler iyi yetişti bana. Şimdi ne yapalım? İlk item avcı darbesi alıp arkasına bir de tanki item koyabiliriz.
Greatest sonata.
Tabi gidişata göre AD'ye de çeviririm. Buradan Red'e doğru bir gidelim.
Wanna take a look inside?
Sağa sola bakarken rakiplerin üzerime atlaması var ya. Çok gıcık bir durum ya.
I only myself.
Turtle'a girmeyeceğim.
And
Yapma, öl. Öl be! Öl be vicdansız. Mevzuya bakar mısın ya? Senin pasifine tüküreyim. Pasifine saplayayım ya. 5 kişi kafama bindi arkadaş, bu ne? Kim GG çöp ya?
Fight for myself. No one.
Kendinden bahsediyor galiba. Dakika 3'te 2 kere öldü ya. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Turtle yapalım hadi, gelin Turtle'a. Hadi abi, hadi. Böyle olmaz ya. Birinin girmesi lazımdı da pakımızın canı azmış. Turtle'ı çaldık da hiçbir şeye yaramadı arkadaş. Bu maç niye böyle oldu ya? Kesin şunları. Güzel. Bu Alucard'la Tigreal benim kafama her seferinde böyle atlarsa bizim işimiz yaş arkadaşlar. Zırh mırh kurtarmaz bizi. Neyse ben birazcık vergi alacağım midden çaktırmadan. Zam geldi her şeye biliyorsunuz yani. Buradan alalım vergilerimizi cebimize. Takım. Bu kadar geri düşmemiz önemli değil. Ben de ADC olduğu için çekişmeli bir maç oynamak istiyorum açıkçası. Mühim değil. Var mı öyle bir dünya kanka? Teşekkür ederim. 0-2 idim. Beni oyuna geri döndürdüğün için. Şimdi açılışı yapabiliriz herhalde. Zırh botunun faydalarını gördük az önce.
No one else. Your death music to my ears.
Kesebilir miyiz onu ya? Kaç level o? Keseriz onu bu arada. Güzel bir adet daha killimizi aldık. Bu kuleyi alırsak seninle beraber. Buna da vur kanka. Bir wave daha gelecek. Pushlarız. Bu kuleyi seninle bir alalım biz. Şimdi şöyle şunu şuradan bir seçelim. Puşla puşla puşla. Al bu kuleyi. Al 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 kuleyi al, kuleyi al. Yetişemez. Tamam gel şimdi benimle gel. Gel benimle. Biz iki ADC buradan giderken sen tek başına oradan niye gidiyorsun ki ya? Klonla görüş mü vereceksin? <clears throat>
God.
Yve'nin ultisi vardı değil mi? Unuttum Yve'yi ya. Gidip kafa attım adama. Yve'yi hiç düşünemedim. Bedava kili görünce <clears throat> kendimi tutamadım. 0-5 oldu ya. Çok etkisi çok fazla arkadaşlar.
I'll close the with your corpse.
Birinin böyle oynaması. Bunun yerine madem böyle kör gibi oynuyorsun, bir tane tank al. Önümüzde hasar falan ye değil mi? Adamlar direkt bizi fokuslamasın. Neyse önemli değil. Oynayacağız artık. Benim maviyi mi alıyor adam? Güzel. Ya ver bana umutsuzluğu. Ben demeye çıkacağım ya.
Your death is music.
Büyü direnci alacaktım da vazgeçtim. Hiç gerek yok abi.
I self, no one
Sen aşağıya it. Ben burayı itleyeyim. Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum. Sizlere sponsorum olan Kodoshop'tan ve uygun fiyatlarından bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere iOS'ta şu anda 1K elmas 230 TL iken şu anda Kodoshop'ta 1K elmas 154 TL'ye denk geliyor arkadaşlar. Güvenilir ve hızlı bir şekilde alışveriş yapmak istiyorsanız açıklamalar kısmında linki var. İyi seyirler dilerim.
else.
O heal'a gerek yoktu. Gel. Gel gel, burada dur. Burada dur.
Wanna take a look inside?
Tamam güzel. Flash aldık. Onun flash'ı çok önemli. Alucard geliyor. Hayır hayır hayır. Çık oradan çık. Çık oğlum, arkası var lan.
One else.
Riske atmak istemiyorum. Yeterince öldüm. Daha fazla riske giremem.
Your death is music to my ears.
Şu kili bir cebimize koyalım öncelikle.
I only fight for myself, no one else.
Don't even try.
Kestik onları. Kestik. Geldim ben. Oynayın yavaş yavaş.
Ugly guy.
Oyna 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 oyna. Burada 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 burada. Burada.
Greatest now.
Burada bir yerde de. Abi yapmayalım bunu. Bunu yapmayalım bence ama. Of ne can doldurdu lan. Şey, smite yok.
Let's
Birazcık bilerek oyalanıyorum smite'im gelsin diye de. İnşallah çaldırmayız. Güzel. Bir anda comeback.
Don't even try escaping my
Şimdi şu item'ı alacağım. Pek alışık olmadığınız item. Bu hero'da. Biz de bir kişi iyi oynuyor diyecektim. Evet, o kişi bizim ADC'ymiş. Helal lan. Normalde tam tersi olur. Bak böyle solo queue'larda özellikle ADC'ler feedler.
I will compose the greatest sonata.
Güzel güzel. Durum vaziyet iyi. Çalıda bekliyor da. Bize geliyor bize. Gel gel gel.
Let's quick.
Buradalar. Dikkat et. Biraz kalabalıklar orada. Flash gelebilir kafamıza.
All
Senin Yve gibi. Öldüm ya. Arkadaş ne çok vurdun ya. Gidemedim kansere. Yürek yardıma koştular. Adama tilt olduğum için öldüm ya. Üzerine koşmak istedim ya. Lan sen bana nasıl vurursun? Lan. Ha. Ben savaş yapabilirim. Zırh delmeye gerek var mı? Ona da var gerçi. Evet, ADC'mizi yediler. Çatır çutur. Şu Yive'ye gitmesi gereken kişi şu bizim savaşçı. Onu oynatmaması gerek normalde. Gidip arkada paramparça eder de onu.
In my ear.
Ben gitmek zorunda kalıyorum birazcık.
Bu eleman çok kanser ediyor. Buna Athena alamam. Alırsam diğerleri beni yakalarsam mecbur alamıyorum. Tarkan'ın Fındık Ren şarkısı gibi yaparlar.
Make this quick.
Yazsam mı acaba ya bizim elemana Paka?
Try.
Desem mi Yve'ye oyna diye. Bilmiyorum. Gel arkamda. Ben alayım kanka. Ben alayım.
Greatest.
Geri değilim ben ya.
I only fight for myself. No one else.
Kardeşim tek yapman gereken Yve'ye vurmak. Geri kalanını biz hallederiz bir şekilde. Sadece Yve'ye oynatma. Bize rahat bir şekilde vuramasın adam en arkadan.
Don't even try. I will compose the greatest sonata with your corpse.
Çok sıkıntı çünkü.
Don't even try to get in my sight.
O Tigreal'ı yeriz bence. Bir stun atarsan.
Wanna take a look inside? I will
Burada biraz bekle.
with your corpse. You're dead. You. Oh.
O nereye gitti? O niye oraya gitti? <clears throat> Duvar bug'ı yapıyordum mu?
I will compose the greatest sonata with your corpse.
Oğlum bizim takıma ne oldu lan, bir anda professional oynamaya başladık. Yan yana oynuyoruz falan. Smite attım, smite attım, smite attım.
I only fight for myself. No one else. Wanna take a look inside?
Geliyorum.
Oh.
Initiate retreat.
Can bas. Kes bunu da, kes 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 bunu kes. Çok güzel. Çok güzel. Tapa birinin bakması lazım. Bende smite yok. Hadi Flor'unu tutarsın değil mi? <clears throat> Vur abi şunu.
Look inside.
Gelecek Nata, gelecek Nata. Yan yana oynayabiliriz.
I will compose the greatest song. Don't even try escaping my sight. Let's make this quick. Want to take a look inside?
Oynarız bu arada. Natalie buraya gelecek.
Don't even try.
Minyonları kesti ya. Çocuk sadece lane mi itliyor? 7-1 oynuyor. Sadece bir lane itliyor.
Oh, let's make this.
Nereye gittin lan? Ha vurdum.
I will compose the greatest song to be a corpse. Let's make this quick.
Abi kovala onu. Kovala onu. Kovala kovala kovala.
I will compose the greatest song.
Evet. Bu el sadece Natalie kovalayacağız herhalde.
Try my sight.
Hmm.
I will compose the greatest sonata for you.
Ölümsüzlük almış eleman. Tapa bakmanız lazım. Çık çık geri çık geri çık. Lord'u oynayalım ya. Tapı önde tutup Lord yapalım.
This
Bitrix ile benim birimizin kesinlikle yakalanmaması lazım. İki ADC'den biri vuracak. O yakalanırsa ben vuracağım. Ben yakalanırsam o vuracak. Bana şu savunmadan lazım.
This quick.
Shut down. Our turret is under attack.
I only myself, no one else.
Abi Lord 30 saniye kala. Keşke böyle bir şey yapmasaydınız ya. Burada bir yerden Nata da vardır şimdi.
Escape
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Ben de öldüm.
Initiate retreat. Our inhibitor turret is under attack.
Ay, ay.
Turret is under attack.
Çok vurmadın mı sen arkadaşım o kadar çok zırh item'ın varken?
Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
PV kim ya? Paka mı diyor? Paka kaynıyor herhalde. Gitti kanka o Lord. Orada sen ilk başta öldün, daha sonra ben öldüm, verdik Lord'u yani. O Lord gider.
Shut down. The enemy has slain Lord. An enemy has been slain.
Canları az aslında.
Ally has been slain.
Bir iki tanesini çıkarırsak şey yaparız ya. Şu Alucard'la oynamayacağım. Uğraşmayacağım arkadaşlar.
myself, no one.
Initiate retreat.
Gel gel yakala onu, yakala, koş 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 koş.
Your death is you.
Güzel, bizim ADC'yi comeback attı.
Played.
I only myself, no one else. Don't even try escaping my
Request backup.
Aferin Flon.
Launch attack. An enemy has been slain.
corpse.
Launch attack.
Tamam, bitir maçı, GG ya. 21 dakika. Kıran kırana maç.
Victory!
Videoya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.